Getir lan arabayı lan götür lan.
Hasan abi. Hasan abi beş yüz lira verir bir atar. Çek lan.
Lan getir motoru lan.
Çek lan.
Ah bir gitti lan gülen enişten halini.
Çek lan çek lan.
Arabanın at nerede koyuyor lan?
Çek lan. Hasan çek Hasan.
Çıkar bir kere
Allah'ım ya. Çek çek.
Hasan çek Hasan çek.
Bunları birine böyle gitsin de.
He lan.
Arabanın üstüne at lan.
Bir pasır, bir
Böyle
Adam
pasır.
lan eleme bir şey olmaz.
arabanın üstüne düştü.
Dur lan çıkmaz lan çıkmaz.
Çıkar lan.
Yerli lan diaspora lan.
Terli lan at bir çıkar lan bir çıkar.
Dur lan dur lan dur lan.
Ama ama neyim bak hele Allah'ım ya Rabbim.
Çıkar lan. Yazık lan ata yer getiriyor.
Kaç tane yamal gemil var.
O atın günahını devireceğim ki.
Lan hepten toprak saman getiriyor. O da var ya ağır geliyor.
Ne topraklı baksana. Kuşlar Hasan dedi.
Şeyin harman yükleri var ya toprak geliyor.
Koy atı bir git. Çek.
Nasıl çek?
Kaç kaç lan kaç lan.
Lan bir çek lan bir çek.
Üstümüze geliyor.
Anam at acından ölmüş lan. Hiç mi bakman ata lan?
Lan ocağa bak da yediğini verir kat kendi uymuyor. Ne
Lan git lan.
Oğlum iki.
doydu belli valla.
Çök.
Çiğnin arpa
Bak hele lan.
Lan
dökün çiğne daha iyi demiştir ha.
Lan git lan.
on tane aspirin getirip at diye olmasa at karnı şeysi bu.
Ocağa bak da bunda angısı var. Gel.
Yavrum bu enişteye bir at at. Vallahi bir at.
Ya oğlum ben ne olayım?
Aleykümselam.
Orana düşün de alsın ben ne olayım git.
Hani ata alsan ne olacak? Ata yem bilmiyor hani işte. Oğlum ısıracak lan. Oğlum ben koyadan çekmem. O döneden çekerim sonra buraya ben.
Lan beş dakikalık ne kaldı
Lan çek
Ancak köye çıkmam
orada oraya ne
lan.
ben.
kaldı da? Lan ocağa bak da yediğini belli. Vallahi arpanı dökün burada sabah akşam lan.
Lan getir lan getir lan getir.
Lan.